Okay, let's go.
Yes.
Hello teacher. Hello teacher.
Yes.
Yeah. Selam hocam benim.
Yes.
Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Yes.
Herkes bağırıyor. Hocam ne yapıyorsunuz be ya?
Yes.
Şöyle gidelim.
Yes.
Şikayet et kadın, erkek, salak.
Yes.
Ben kitap okuyacağım abi.
Yes.
Tamam.
Yes. Yes.
Çok küçük yazılmış. Okuyamıyorum.
Yes. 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 No. Yes.
Bunlar var. Niye ben bu oyuna girdim? En sonuncuyu atacağım. Bir notayı set. Aha bende. Looks like some lizard. Ben İngilizce biliyorum da bu kadar. Lizard. Hocam oldum. Sultan Semih is okay. Yes. Kazandım. Don diyor. Don diyor. Yes. Kertenkelenin İngilizcesini sordu galiba. Don diyor bana. Tamamlandı diyor. Lizard. Lizard kertenkele. Elsa dur. Time's up now. Süren bitti. O kayıt. Kim biliyor lan? Biz bu, yemin ediyorum, bizim sınıf. Bizim sınıf ortamı. Hatta isimlerle yapacağım. Dur. İsim koyacağım. Ben biliyorsunuz artık montajı çözdüm. İsimler yapacağım. Şöyle fotoğrafımızı alın abi. Çık çık. Hayır. Evet, şimdi hazırlık. Good luck Seek. SEEK pardon. Evet. 50 olacak. 50 olacak. 50 olsun da benim olsun. Hocam arkamdaki gerizekalı gibi bağırıyor. Alabilir misin? Hadi son 2 puan. 2 puan. 2 puan. Burada bir şeyler var. Robux. Anılar. Oo, helikopter helikopter. Araba sürer. Helikopter yapacağım. Helikopter. Helikopter. Nasıl yemek yiyen, no eating in class. Sınıfın içinde yemek yiyemez. Süren doldu. Yemek. C2 puan ver. Bir puan bile hak etmiyorsun. Okay meme.
Şimdi 75 yapmalıyım ki şu helikopter helikopter yapabileyim. Bıdı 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 bıdı. Yuu, yuu. Anneni ara. 300 puan. Ben bile şaşırdım. Ben bile şaştım. 300 puan. Giderim onun yanına, ben helikopter helikopter olurum daha iyi. Helikopter helikopter. Şöyle yapayım hatta ya. Şöyle. Heh. Şimdi herkesin üstüne montajla isim koyacağım. Lan bir helikopter oldu. Helikopter. Ben de helikopter olmak istiyorum. Yüksek horlama. <laughs> Diye büyük ihtimal. Banana çocuk ismi ne? Lami. Ayağım bağlı mı? Hocam beni kaldırsanız helikopter dansı yapmak istiyorum. Helikopter, helikopter, helikopter. Rating Ace. Ha, bu helikopter kız. 5. Helikopter çünkü. Helikopter kız. Barley, Barley. Neden oraya geçtin? Bar masasına mı oturdu? Herkes Rus olduğu için hiç muhatapa geçmiyorum. Hatta herkesi bloklarım. Herkesi blokluyorum çünkü herkes Rus. I dislike a Rus. Very dislike a Rusya. Very dislike a Rusya. Rusları sevmem. Easy. Hepsi bloklandı. <laughs> Hiçbiri yazı yazamaz artık. Clear. Kimse yazı yazamaz. <laughs> Helikopter araba sürmek üzere. Tahtaya kalktığımda araba sürmek isteyeceğim. Mi. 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 13 yıldız aldı. Mi. Mi. Sınıf içince bir şeyler içme diyor. Hocam ben helikopter araba süreceğim. Bir
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours.
Kas yapıyor be.
Baba ne lan?
Baba Boy.
Ha, baba boy. Baba boy. Şırınga. Queen.
Yes.
Temellere girelim oradan.
Yes.
Tabok.
No. Yes.
O kim lan? Kıyafete bak. Reset atacağım. Çünkü resetçiyim. Ben uyuyorum, hocanın umurunda değil. Hocam çocuk uyuyor. Umurunuzda mı değil? Boing. Çık.